Yeter çocuklar. Bu kadarlık yeter şimdilik.
Allahu Ekber. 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 Semiallahu limen hamide. Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه Medine kokladım kokladım Muhammed diye. Amine anne, Abdullah baba dünyaya geldi Mekke'de. Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Dünya dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Dünya dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu, adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Selamun aleyküm sevgili çocuklar. Çocuklar, konuşmama başlamadan önce hepinizden ricam sağ elini selam şeklinde buradan selam göndereceğiz inşallah. Buradan ilk başta anne ve babamıza selam yolluyoruz. Bizi eğiten hocalarımıza selam yolluyoruz. Gazze'deki kardeşlerimize selam yolluyoruz. Ve Müslüman kardeşlerimizin hepsine selam yolluyoruz çocuklar. Değerli anne ve babalar, Allahu Teala Taha suresinin yüz otuz ikinci ayeti kerimesinde bizlere şöyle buyurmaktadır. Namaz hakkında ve namazın eğitiminin nasıl olması hakkında Peygamber Efendimiz'e seslenerek وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا ayeti celilesini Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e vahyediyor. Burada bakın Allahu Teala Resulüne gayet açık ve nezih bir şekilde namazı çocuklarına, namazı ailene emret ve buna karşı sabırlı davran diye Resulünü uyarıyor. Namazın nasıl olması hakkında uyarıyor. Ondan dolayıdır ki biz hem Allah'a iman eden ve Resulullah'ın sünnetini yaşamaya gayret eden anne ve babalar olarak çocuklarımıza namazı sevdirerek aynı Resulullah'ın dediği gibi yessiru ve la tuassiru, müjdeleyin, kolaylaştırın, zorlaştırmayın.
Rabbim sana hamdolsun.
Kardeşim kalk biz de namazımızı kılalım. Namaz geciktirmeye gelmez.
Arkadaşlar bu gerçek mi? Orada nasıl yaşıyorlar böyle?
Onlar zorluklarla mücadele ediyor. Ama namazlarını bırakmıyorlar. İbadetleri onların en büyük dayanağı. Biz rahatız ama onlar daha güçlü. Kıldıkları namazda, yaptıkları ibadetler onlara umut oluyor, güç oluyor. Biz de geriye kalan tüm Müslümanlar hakkıyla namazlarımızı kılıp Rabbimize kul olabilseydik Gazze'ye nefes olabilirdik. Hakkını veren
Buraya. Maşallah arkadaşımızı alkışlıyoruz. Büyük bir alkış. Gel buraya, gel buraya. Hocam doğru mu? Bizde yanlış olmaz tabii. Evet. Evet, hangisini patlatacaksın? En çok hangi rengi seviyorsun? Hangi rengi seviyorsun? Sarı.
Evet sarı.
Sarı. Evet. Bum diyoruz. Hadi bakalım. Ortaya ortaya. Özellikle arandan ayrılmasın.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Teşekkürler.
Peygamber Sevdalıları Şanlıurfa olarak Hayat Namazla Güzeldir programımızı bu sene de gerçekleştirdik elhamdülillah.
Namazlığını, seccadesini kaybedenler sahneden alabilirler.
Amacımız çocuklarımıza namazı sevdirmekti, namazın bilincini onlara vermekti. Onları namaz sevgisiyle, namaz muhabbetiyle büyütmekti. Elhamdülillah bu programımızın sonunda amacımıza ulaştığımızı inşallah Rabbimizden umuyoruz. Programımız yirmi dört Temmuz tarihinde başladı, sekiz Ağustos tarihinde sona erdi. Takribi iki haftalık bir eğitim programımız oldu. Bugün de on Ağustos Pazar günü Cumhuriyet Parkı'nda bu güzel ortamda final etkinliğimizi gerçekleştirdik. Final etkinliğimiz elhamdülillah dolu dolu geçti, güzel geçti. Çocuklarımız, aileleri, halkımız hepimiz bir arada çok güzel bir şekilde final etkinliğimizi gerçekleştirdik. Rabbim inşallah.